Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herhangi bir TikTok yayıncısına bir ülke seçmesini isteyeceğim.
Yağmur, seni takip ettim. Öyle içimden geldi. Ne alaka?
O ülkede hem ismini hem de onun seçtiği ülkeyi söyle yapacağım.
Evet. Yani ondan dolayı kısacası bu abiler benim.
yapacağım. İ- İbiş Pek, İbiş mi?
Evet,
Kim yapmış onu?
İbiş Paint'ten yapacağım.
bu abiler benim ya.
İnşallah doğru söyledim.
Çevir bakayım bakayım. Çok sağ ol ya.
Şimdi biz Bingöl'deyiz.
Şimdi başlıyorum.
Bizi buraya hapsettiler biliyorsunuz. Bizi buraya kaçırdılar. Biz artık Bingöl'de köydeyiz.
Cihat.
Bizi İstanbul'dan aldılar getirdiler buraya.
Çevir bakayım, beni göster.
Kapat bu şarkıyı, çok gaza geliyorum.
Yazdım.
Kapat.
Bu arada Türkiye dışında yapacağım
Kapat.
Olacak.
çünkü
Bunu kapat bu şarkıyı.
Olacak.
herkes Türkçe se- Türkiye seçeceğini biliyorum.
Çok gaza geliyorum.
Hayatım o senin güzelliğin.
Neyse.
İkinizin güzelliği.
Yağmur çok güzel hayatımız. Söyle bakayım kardeş.
İkinizin güzelliği o.
Türkiye dışında başka bir ülke seç. Hemen seçiyorum. Kaan.
Almanya.
Almanya seçti.
Almanya eskiden kaldı kardeş.
Cihat senin, senin seçtiğin ülke ve ismini unutmayacağım.
İsviçre. İsviçre'ydi Doruk kardeş.
Şimdi birisine bakalım.
Dora Yağmur, siz ne yaşıyorsunuz lan?
Ömer'i seçeceğiz.
Teşekkürler.
Seçtim. Hemen bunu da yazalım. Bu arada beş tane seçeceğim ya da canım isterse on tane. Bence beş daha iyiydi. Bu bir oldu.
Hangi ruhu sordun? Anlamadım, dediğini anlamadım.
Hadi.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ruj yok.
Ruj kodu nedir lan?
Manyak mısın?
Yorumumu gördü. Cevaba bak. Hadi. Ben görsene yorumu. Cevabı buymuş, tamam hadi geç. Şaka şaka.
Ey arkadaşlar.
Onu söylesene. Bir tane daha atıyorum. Görmezsen vallahi çıkarım ha.
Bu canlı yayın açmamın bir sebebi var.
Ne?
Benim takipçim yok. Takip sorunum var benim. Videolar beğeniliyor bir şekilde, izlenmeler düşük buralar belki.
Hadi şu, hadi şu yorumu at da bak beğenirim, bir şey yaparım.
Kendi videolarımızdan da.
Ne olur yap ya.
Ama takipçi istiyorum.
Hayır beğeneceğim bu arada.
Takipçi
Öyle bir şey yapmayacağım. Hadi. Hadi. Kıvırık, sa kıvırık saçlarını kurban olurum hadi.
Geçiyoruz arkadaşlar. Bu bir dakika mı yedi şerefsiz.
kırk. Efe.
Şimdi bu adamı seçtik.
kırk senedir mesleğin içindeyim.
Koca Kurt.
Teşekkür ederim ustam. Allah razı olsun. Hediye gerek yok. Gerçek söylüyorum.
Bakalım.
Maaş altmış ile yetmiş arası değişiyor. Yok baba, tel hamuru akmıyor.
Yanlış yazdım. V sil. Tamam.
Kurban olayım. Nerede ha? Bak bak.
Adamımız lahmacun yapıyor herhalde.
Siliyorum dumanı. Canlı yediyor.
Yok lan, ne yapıyor o adam? Abi iş yerindesin, canlı yayın çekiyorsun ya. Öyle bir şey mi olur yani? yüz kırk, yüz otuz yedi tane izleyen oğlum. Siz bunu niye izliyorsunuz ki? Bu, bu ne yaptı gerçekten? Ve çok fazla beğeni almış.
Ekmek parası kardeş. Ne iş yapayım ben bu yaştan sonra? Canlı yediyor.
Ekmek mi yapıyor?
Garsonluk mu yapayım?
Tamam anladık, anladım.
Yemem etmem.
Ama seni kapatacağım çünkü boşuna yormayacağım seni.
Tamam usta.
Hadi bay bay. Bu adamı seçtik. beş kişiyim. Bak kameraya. Bak telefona bak. Dayı müzik değiştirme işte, işte telefon diyorum. Chat'i ilk başlatan benim. Ya değilmişim. Hadi gel yorumuma. Gözler benim yorumda. <laughs>
Niye adamım yani onu yazdın yani Türkiye dışında başka bir ülkesi?
Aha geliyor cevabımız.
Ne oluyor yani? Azerbaycan diyorum adamım yani. En iyi sorumuz odur yani.
So Yusuf. Yusuf amcamız. Seni hiç unutmayacağım. Hatta o seçtiğin ülkeyi bile unutmayacağım. Eskiden benim kanal, benim kanalım profiliydi o çünkü. Ha doğduğu biliyorsanız. Hadi geçiyoruz. Şimdi bu YouTube'a geldik. Hemen başlayalım. Türkiye dışında başka bir ülke seç. Hadi.
Heh. Sıkılıyor ya yolda o yüzden. Türkiye dışında başka bir ülke seç. Hemen seçiyorum.
Geliyor cevabımız.
Çok zor soru. Türkiye dışında başka bir ülke seç.
Hadi.
Aa, Hollanda.
Hollanda. Senin adın ne? Aykut. Aykut abi seni unutmayacağım.
Türkiye dışında başka bir ülke. Hollanda. Ya da böyle şey ya. Polonya, evet Polonya da olabilir. Böyle ben çok böyle deniz kenarında falan çok seviyorum.
Karar ver bak.
Onu direkt attım kafadan ya. Ben deniz kenarını çok sevdiğim için böyle ada tarzı bir yer böyle. Malta olabilir.
Malta.
Küfür edeceğim şimdi bak. Malta mı?
Çok canlıymış, çok güzelmiş.
Tamam. Bak Malta'yı seçiyorum.
Duyduğuma göre ve gördüğüme göre.
Bak göstereceğim sana.
İyi Nazcığım, sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Yayın çekmeyeceğim bu arada. Direkt ya da direkt şey atacağım. YouTube'a atacağım.
Abi niye arabada oturuyorsun? Ee, çünkü
Aykut. Aykut abi şimdi Malta'yı biraz kararsız kaldım.
güvenlik kulübesi çok sıcak. Araba serin.
Mal, Mal, en son Malta dedin.
Ve otoparktayım.
Malta'yı seçiyorum.
Evet, Hollanda bilmiyorum ya, Hollanda şimdi
Bu ablamızı seçiyoruz. Şimdi yazıyorum. Türkiye dışında başka bir ülke seç. Yoruma bak.
Nasıl çalıyorsan?
Telefona bak. Telefona bak. Telefona bak.
Ne bileyim ya.
Telefona bak bak. Telefon. Telefona bak. Bak lan telefon.
Beni de hiç alakadar etmiyor yani, bana söylemene gerek yok.
Lan hadi süre bitecek ha. Son anda.
Türkiye dışında başka bir ülke seç. Türkiye dışında başka bir ülke seçemem.
Geliyor.
Neden seçiyormuşum ki?
Niye?
Onu anlamadım.
Niye? Boşuma, boşuna mı yorum attım?
Yüzde yüz, tamam mı? Tabii ki Müslüman.
Kayseri yağlaması. O ne lan?
Abi eksi döneyim mi? Bence
Neyse boş ver. Hadi Türkiye dışında başka bir ülke seç.
Somali. Evet. Abi Somali
Niye Türkiye dışında yapıyorum?
Somali
Ha, onu söylemiş miydim? Ha, söylemiştim sana.
Türk bayrağı var.
Neyse boş ver.
Bu kitaplar işte.
Adamın
Anlaması lazım. Anlaması lazım. Bu kitaplar arkadaşlar, kitap okuyan isteyenler varsa önereceğim.
neyi anlaması lazım?
Okumak istediğiniz kitap. Burada okuduğunuz kitaplar varsa biz size şey yaparız.
Boş ver geçelim. Bu adamı seçeceğim. Bakalım ne diyecek.
Kim bu? Sam. Okuyamıyorum. Sam Taylı, Tuylu bir şey. Sandık attık, beğeni yapın. Hediye istemiyorum. Yerinde dur.
Ya mesela şurada talep var. Talebi yaparım belki.
Yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz be ya. Abi ne güzelmiş bu kolonya. Yeşil yazı, sen tanıdık birisin ama kimsin bilmiyorum. Evet, hoş geldin.
Hadi.
Arkadaşlar doksan dokuz beğeni nedir ya? Gentleman hoş geldin. Gentleman ama.
O cevaplasana mı sorumu?
Arkadaşlar sandık attık daha. Tıklayın daha. Ben hediye istemiyorum. Unuturum aklıma gelmezsin. Ulan ya saçımı ne biçim oldu lan?
G S.
Uğur ne? Abi.
Geçelim. Bu arada yanlışlıkla yaptım.
Niye kaçmıyorsun? Koysana lan şuraya.
Evet. Tugra. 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 Oğlum. Neyse seni, seni yazacağım. Bakalım. Kaç oldu lan bu arada?
Bak bu yine geldi. İstemiyoruz kanka.
üç, dört oldu sanırım.
Can teşekkür ederiz dediği için de.
Bu son sanırım.
Eski sevgilim son kez buluşmak istedi ki kim gitme.
Son değilse bana, bana yazarsanız
Gitme kanka boşver. Sonuçta eski sevgilim. Eski.
ben direkt videoda izlerim.
Eskide kalmıştır.
Neyse yazalım.
Sen çok akıllısın ya.
Sus oğlum ben bu işleri Selam
Aslan oğlum benim.
Ülke seç.
güzellikler. Berkcan anlıyorum kanka. Yanındaki biraz daha bağırırsa seni yiyecek, uzaklaş.
Ne demiş?
Beyaz abinin kaşları topaç. <laughs> Oğlum ne diyor ya çocuğa?
<laughs> Ne diyor oğlum beyaz?
Oo, kişi var yirmi kişi.
Ne, ne diyor oğlum şey?
Türkiye'nin ise başka bir ülke seç.
Aa geliyor.
Nere biliyor musun? Amerika ya da Kanada. La bu yakışıklı, yakışıklı.
Amerika'da kıta var kanka.
Yakışıklı şakam, teşekkür ederim kanka, estağfurullah. Ben sizi beğendim.
Kanka bir tane seçeceğim.
Berkcan.
Saf benim ya.
Berkcan gider kanka.
Amerika'yı seçiyorum. Boş ver, ben seç.
Lütfen güler misin?
Ben koydum bunu.
Teşekkür ederim.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yaş kaç yaş söyle. Yanındaki avukat mı?
Herhalde beş beşe ulaştık sanırım.
Sensin avukat. Evet.
beşe ulaşmadıysam yorumlar kısmında yazarsınız.
Ya yemeğini şimdi ya.
Ben onun geri kalanını da yaparım. Belki part ikide olabilir. Neyse geçiyoruz. Bay bay.
Aleykümselam.